Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Yarınki bölümden sonra Run BTS serisine kısa bir ara veriyoruz. Üzülecek bir durum değil bu. Run BTS 2015 yılından beri bizimle. Arada sezon finali yapmak onun da hakkı. Aslında bu demek oluyor ki başka içerikler yayınlanacak. Mesela Indie Soup ikinci sezon geliyor. Bu ay ayrıca online konserimiz var. Sonraki ayda 4 gün sürecek olan Los Angeles konserimiz var. Ama her şey bir yana bu bana yeni albüm çalışmalarına başlandığı hissini veriyor. Bu yıl albüm yayınlamayı rafa kaldıran Bangtan yeni yılın ilk aylarında albüm yayınlayacakmış gibi geliyor bana. Albüm hazırlığında olan Bangtan sessizlik arar biraz. Ama ara vermek falan bahane. Bangtan dünyanın en çalışkan ve yetenekli gençlerinin bir araya geldiği efsane bir grup. Haliyle içeriklerinde ardı arkası kesilmiyor. Mesela Run serisine ara veren Bangtan, profesyonel futbolcu Son Heung-min ile birlikte özel bir işbirliği yapmış ve yeni içerikler ortaya koymuşlar. Hazırlanan bu içerikler 5 Ekim Türkiye saatiyle gece 1'den itibaren sırayla paylaşılmaya başlanacakmış. Azerbaycan saati gece 2. Daha öncesinde bu futbolcu abimiz takımın hesabından BTS için özel bir mesaj ve ön gösterim paylaşmıştı. Bu videoda Permission to Dance şarkımızın çıkışını kutladığını ve çocuklara imzaladığı formalarını hediye etmek istediğini söylemişti. Onlar gibi çok çalışacağını ve pozitif etki yaratmayı amaçladığını belirtmişti. Birlikte oluşturdukları içeriğin ne olduğu hakkında tam bir bilgi olmasa da futbol oynayacak olan bir Bangtan düşünmek beni şimdiden heyecanlandırdı. Kafama takılan Permission to Dance meydan okuması zamanında stadyumdan paylaştıkları TikTok videoları. Acaba bu çekimlerin olduğu zamandan mıydı yoksa online konserin pratiği miydi? Bir ARMY'seniz hayat güzel olmasının yanında gerçekten çok da karmaşık. İçerikler yayınlanmaya başlayınca göreceğiz. Nereden yayınlanacağı belli değil. Detaylar paylaşıldığında ben de sizinle paylaşacağım. Topluluk kısmı açık olmayanlar sabitli yorumu kontrol eder ara sıra, olur mu? Yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.